Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önce gelmediyseniz ben Esra. Bugün sizinle birlikte Mi Band beşten bahsedeceğiz. Ama bahsetmeden önce hepinize gerçekten huzurlu, bolca mutluluk ve sağlık diliyorum. Umarım bu yılımız çok çok güzel geçer ve bu hastalığı bir an önce atlatırız. Evde oturmaktan bunaldık çünkü gerçekten kafayı yemek üzereyim. Videoyu geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum. bin aboneye ulaştığımız zaman ilk çekilişte size Mi Band beş hediye etmeyi düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi konumuza dönecek olursak Mi Band beş. Mi Band beş benim doğum günü hediyemdi ve yaklaşık üç üç buçuk aydır kullanıyorum. Şu an tam süreyi hatırlayamadım. Memnun muyum? Alınır mı? dört arasındaki farklar ne? dört mü beş mi? Arada kalanlar elbet vardır. Çünkü ben hediye gelmeseydi kendim almayı düşünüyordum. dört ve beş arasındaki farkları oldukça araştırmıştım. Hani değecek bir fark var mı? Çünkü ilk çıktığında arasında neredeyse yüz yüz elli liralık bir fark vardı. Şu an ben sizin için araştırdım. Arada altmış liralık bir fark var. Şu an en ucuz Mi Band dört A yüz birin sitesinde satılıyor yüz altmış dokuz liraya. Mi Band beşte Amazon'da iki yüz yirmi dokuz liraya satılıyor en ucuz. En ucuz şeyleri söylüyorum ben size. Şimdi ilk olarak Mi Band beşin kutusundan bahsedeceğim. İçinde neler çıkıyor, neler çıkmıyor. Neler çıkmıyor ne ya? <laughs> Şimdi birlikte içinden neler çıktığına bakalım. Zaten çok bir şey çıkmıyor ve bir şey söyleyeyim mi? İlk olarak yani memnun musun diye soracak olursanız video çekeceğim ve hala çıkartamadım. Aldığımdan beri kolumdan belki bir belki iki defa çıkartmışımdır. Yosun tutmuş olabilir yani <laughs> burada. Normalde saat takmayı aşırı severim ama bu hediye geldiğinden beri kolumdan <laughs> çıkmıyor. Kutusundan zaten şarj aleti ve bileklik çıkıyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor. Başka bir şeye ihtiyacınız yok zaten. Şimdi Mi Band beşte en sevdiğim özellikten bahsedip sonra özelliklerini tek tek sıralayacağım sizin için. En sevdiğim özelliği şarjı. Yani nasıl diyeceksiniz, şarjı çok mu uzun gidiyor? Hayır, ondan dolayı değil. Şarj etmesi o kadar kolay ki dördü araştırdıysanız belki biliyorsunuzdur. Şu an dört yanımda olmadığı için gösteremiyorum. dörtte de yine aynı şekilde. Hiçbir fark yok. Sadece biraz daha küçük ekran var. Böyle ittiriyorsunuz, saati bileklikten çıkartıp adaptörüne takıyorsunuz. O şekilde şarj ediyorsunuz. Ama beşte şimdi gözükür mü bilmiyorum ama şurada bir kısım var. Oraya oturtuyorsunuz şarj aletini ve şarjı takıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu. O kadar basit bir şekilde şarj ediliyor ki hiçbir sıkıntı çıkartmıyor. Şimdi kutunun içeriğine geçelim. Zaten saati çıkarttığım için içinden sadece kablo çıkacak. Ya kutusu zaten görmüşsünüzdür. Elbet bir yerde karşınıza çıkmıştır. Saat de kabloda sarılı bir şekilde geliyor. Ben hala bunları tutuyorum. Neden bilmiyorum ama şarj kablosu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle ucunu göstereyim. Direkt takıyorsunuz mıknatıslı şekilde. Diğer ucu zaten U S B girişi. Kutunun şu kısmında da belgeler, garanti belgesi, kullanma kılavuzu. Hepsi zaten tek bir kitapçıkta. Kutunun içeriği böyle.
üç ay öncesine kadar fiyatı ne kadardı bilmiyorum. Ama şu an dediğim gibi Amazon'da en ucuz iki yüz yirmi dokuz lira. Arada altmış liralık bir fark var. Bana sorarsanız değer mi değmez mi diye. Yani açıkçası altmış lira vermek istemiyorsanız bence vermenize hiç mi hiç gerek yok. Çünkü dörde göre beşin şarjı daha az bitiyor. Niye diye soracak olursanız beşin batarya kapasitesi yüz yirmi beş miliamper saatken Mi Band dördünki yüz otuz beş milimetre amper saate denk geliyor. Ekranı da küçük olduğu için daha az şarj götürüyor mu denir? Daha az şarj gider. Daha az şarjı gidiyor. Aynen. Yani size şöyle anlatayım. Mi Band dördü bir ay kullanabiliyorken ben Mi Band beşi yedi günde on günde bir şarja takmak zorunda kalıyorum. Aslında dört aralarında aman aman bir fark yok. Yani nasıl bir fark yok? Ekranı biraz daha büyük Mi Band beşin. Mi Band dördün sıfır nokta doksan beş inç, Mi Band beşin bir nokta bir inç. Onun dışında tabii ki de aman aman değişiklik yok dediğim şeyden kastım. Mesela dörtte de ek-, e, telefon görüşmesi yok, beşte de telefon görüşmesi yok. Bu yüzden, e, kamera vesaire hoparlör tarzında şeylere de gerek duymuyor. Titreşim ikisinde de var. dört ile beşin titreşiminde de pek bir fark yok. beşte fazladan olan özellik olarak takvim ve kamera uygulamasından bahsedeyim ilk önce. Takvim uygulaması işinize yarar mı bilmiyorum. Çünkü ben takvim uygulamasını kullanmadım bile. Yani düşün üç üç buçuk aydır takvim uygulamasını açmıyorum. Ama kamera uygulamasını sürekli kullanıyorum. Bu bence gerçekten çok, e, güzel bir özellik. Yani özellikle video falan çekiyorken çok iyi oluyor. Ben buradan direkt bastığımda tuşa oradan direkt video başlatılmış oluyor. Ben hiç zorluk çekmiyorum. Ha gerekli mi? Aman aman bir şeyim var mı? Yok, hayır. Şuradan uzanarak da başta çekebilirim. Ama fotoğraf çekerken, hele ki tek başınıza fotoğraf çekerken çok işe yarıyor. Stres ölçüm ve renk takvimi eklenmiş. Yani renk takvimi benim için açıkçası iyi oldu. Neden diye soracak olursanız, çünkü hani kadınlar bu konuda daha hassaslardır. Sürekli mesela telefona bakmaktansa buradan direkt görebiliyorsunuz. Hani aklınıza geldiğinde aa ne zaman regl olacağım falan diye düşündüğünüzde direkt buradan kontrolü sağlayabiliyorsunuz. Herhangi bir uygulama yüklemeden. Aynı zamanda burada olan takvim mobil uygulamasında da olduğu için kontrol edebiliyorsunuz. Yani P P falan kullanmanıza gerek kalmıyor açıkçası. Tek bir uygulamada işinizi bitirmiş oluyor. Strese gelecek olursak aslında stres ölçümü de gerçekten güzel. Neden? Çünkü mesela ben çok çok stres olan bir insanım. Ve, e, sürekli kendi kendine stres ölçtüğü için içerisinde stresim yükseldi mi, düştü mü her şeyi kontrol edebiliyorum. Yani bu benim için gerçekten iyi bir özellik. En azından öyle olduğu durumlarda direkt bir nefes egzersizi yapıyorum. Yine bilekliğim üzerinden. Sanki babamın malı, ben niye ürünleri bu kadar övüyorum bilmiyorum. Direkt oradan nefes egzersizi yaparak biraz daha stres seviyemi düşürmeye çalışıyorum. Spor aktivitesi kısmında ise yine aman aman olmayan ama bazı insanlar için vazgeçilmez olan şeyleri eklemişler. Mesela benim için yoga. Ben iki aydır düzenli olarak yoga yapıyorum ve yoganın dışında sadece tek tük antrenmanlar yapıyorum. Bu bilekliğin sağladığı bana en güzel özellik ise yoga. Yani yogayı eklemeleri benim için çok büyük bir nimet olmuş. Gerçekten yoga olmasaymış herhalde almama falan gerek kalmazmış. Eğer kendim alsaydım kesinlikle dördü tercih ederdim. Yani o zamanlar fiyat farkı yüz yüz elli lira civarıydı söylediğim gibi. O yüz elli liraya vereceğime gider başka bir şey alırdım veya iki tane Mi Band dört alırdım. Yoganın dışında ekledikleri aktivitelere gelecek olursak İp atlama, tabii ki de nefes egzersizleri, bunu söylemiştim. Kürek çekme ve eliptik bisiklet. Yeni sürümünde beş tane daha aktivite var. Aralarında aman aman çok çok büyük bir fark yok. Gerçekten eğer hani altmış lira değil de daha büyük bir fark fiyatı olsaydı kesinlikle dörde alın, beşe almanıza gerek yok der. Tabii en kötü özelliği de şarj, yani bana soracak olursanız. Çünkü dediğim gibi dörtte bir ay giden şarj bunda yedi gün on gün anca gidiyor. on günü bile artık mesela çıkartmıyorum. Çünkü gün içerisinde aktivitem ne kadar artarsa o kadar çok şarjım gidiyor. Özellikle mesela ben hani hem yoga hem de antrenman yaptığım günler oluyor. Bu, bu sıralar mesela sürekli bu şekilde gidiyor ve e, bugün mesela daha öğlen şarj ettim. Şu an şarjım yüzde doksan beş, yüzde beş bitmiş bile. dörtte asla böyle bir şey yaşamıyorsunuz. Yani dört gün kullanın, beş gün kullanın anca yüzde beş düşmüş oluyor. Bence bu fiyat bandında alınabilecek en iyi akıllı bileklik, saat demeyeyim de bileklik diyeyim. Bu arada bu videoyu ikinci çekişim. Birinciyi gerçekten hiç mi hiç beğenmedim. O gün biraz böyle keyfim yoktu, yorgun gibiydim. Böyle çok şey konuşmuşum. Umarım bu çektiğim videoyu beğenirsiniz. Eğer sorularınız varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Hepsini yanıtlamaya çalışıyorum zaten. Bir sonraki videomda telefonumu tanıtacağım. Bunu da çok istemişsiniz. Instagram'dan çok yazan oldu. Videolarını nereden çekiyorsun? Instagram'a yüklediğin fotoğrafları nereden çekiyorsunuz diye. Telefonumu da yaklaşık altı yedi aydır falan kullanıyorum. yedi ay olmadı da altı ay olmuştur diye düşünüyorum. Ne zaman aldığımı unuttum telefonu. Memnun muyum? Hangi marka kullanıyorum? Hangi modelini kullanıyorum? Her şeyini anlatacağım. Ve bu videolarımın çoğunu ön kamerayla çekiyorum. Rahat edemiyorum arkadan çektiğim zaman. Her şeyinden bahsedeceğim bir sonraki videoda. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.